Çağırdın ya?
Oğlum geldiğin için teşekkürler.
Tam dedi de neden çağırdın?
Biz eskiden süper kahramandık ve bunları değiştiremezsin.
E dede de süper kahramanları sen hala inanıyor musun?
Oğlum gerçekten.
Tamam dede. Hadi görüşürüz.
Dur.
Durdum.
Arkandakileri görmüyor musun?
Görüyorum giysiler.
Evet. Ve bunları giyebilirsin. Bunların her birinde bir süper güç var.
O zaman ben bunu çok merak ediyorum. Bu robot gibi. Bu ne oğlum? Bakalım. Oh my god.
Evet, şimdi özelliklerim var.
Dedi bu ne? Oy uçabiliyorum dede. Dede çok eğlenceliymiş.
Evet, eğlenceli.
Ama bununla ne yapacağız ki? Şehrimizde şu an kötülükler yok.
Ama bu şehirde birkaç tane süper kötü var. Ve onlar yüzünden bu dünyada ve bu şehirde, yani Mad City şehrinde savaş çıkabilir. O yüzden bu kahramanlığı sana devrediyorum.
Tamam dede. Kanka dedem bana öyle bir tane suit verdi ki çok güzel. Onunla özel güçlere sahip oluyorsun. Göstereyim mi?
Kanka efsane neymiş? Tamam kanka göster.
Bak kanka, gördün mü?
Oo kanka giyim, bundan sonra dünyayı kurtaracağız.
Evet. Şunlardan bir tane alsana. Ben bunu daha çok sevdim. Sen de şu ateşi al. Şu ateşi benzeyen. Bence bu daha iyidir. Bak kanka. O ne? Kanka o çok sıcak o. Kanka bana dokunma. Çok sıcak. Oh my god. Kanka nasıl geçti ya dün? Ha? Bakayım.
Ben bundan şüphelendim. Neyse.
Abiler üstünüzdekiler ne, yoksa siz süper kahraman mısınız?
Evet. Benim babam, yani benim dedem bana yadigarlığından verdi.
Abiler bir de benim şöyle bir hareketim var. Bir baksanıza, havada takla atabiliyorum.
Oy efsaneymiş.
Nasıl?
Efsaneymiş.